Tirebolu 42 Çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor. Trabzonspor'un gündeminde Adryelson var. Adryelson'la ilgili biraz sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Trabzonspor nasıl bir oyuncunun peşine düştü? Ekonomik şartları nedir? Nasıl bir performans sergiliyor? Genel anlamda oyuncuyla ilgili size bilgiler aktaracağız. Hemen şunu söyleyeyim, hem genel bilgilerini, verilerini, istatistiklerini hem de kişisel olarak izlediğim bölümlerden oluşturduğum bilgileri sizlere iletmeye gayret edeceğim. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu küçük notu ekledikten sonra başlayalım. Adryelson Savan Lima Silva 23 Mart 1998 doğumlu, yani 26 yaşındaki bir stoperden bahsediyoruz. 1.84 boyunda genellikle stoperleri 1.90'larda falan diyebiliriz ama az sonra anlatacağım. 1.84 boyuna rağmen gerçekten de çok etkili bir hava topu kullanımı var. Daha doğrusu hava köprüsü oluşturuyor. Sağ ayağını kullanıyor. Hemen söyleyelim, Brezilya'nın 23 yaş altı ve 17 yaş altı milli takımlarında oynadı ama A milli takımda forma giymedi. Şu andaki son durumu ne? Ondan da bahsedip sonra oyuncunun teknik özelliklerinden bahsedelim. Son durumu şöyle. Trabzonspor onun için sezon sonuna kadar 700 bin euroluk kiralama teklifini kabul etti. Orada bir sorun yok. Sadece satın alma opsiyonunda zorunlu mu olacak, zorunlu olmadan mı alacak? Bu konuda anlaşma henüz sağlanabilmiş değil. Çok küçük detay. Yani Lyon kulübü zorunlu verelim satın almayı diyor. Trabzonspor'da hayır, sezon sonuna kadar bizde oynasın sonra konuşalım diyor. Böyle bir durum söz konusu. Aradaki sadece pürüz bu ama Adryelson Şenol Güneş'in bir numaralı isteği, onu söyleyelim. Kariyerine Sport Recife'de başladı Adryelson. Palmeiras, El Vasıl, Botafogo gibi takımlarda forma giydi. 2024 yılında Olimpik Lyon'a gitti ama Lyon'da fazla uzun süresi olmadı. Hemen Eylül ayında Botafogo'ya kiralandı. Yani bir önceki durumu da kiralık. Şu anda Lyon'da ama sadece bir dakikalık bir süresi var. Teknik açıdan defansif becerilerinin önde olduğunu söyleyebiliriz.
Yetenekleri defansif olarak güçlü. Tabii ki eksikleri var. Her oyuncu gibi artıları ve eksileri olduğunu söyleyebiliriz. Savunmanın merkezinde görev yaparak defansif katkı sağlıyor takıma. Yani ama biraz sonra söyleyeceğim, ofansif olarak da çıkışlarda etkili rol oynuyor. Pozisyon alma becerisi, oyunu okuma yeteneği öne çıkan özellikleri olarak söyleyebiliriz. Topu savunmadan topla çıkıp taşırken de önemli avantajları var. Tabii bir Brezilyalı olması nedeniyle o yönden de teknik kapasitesinin fena olmadığını söylememiz gerekiyor. Yani şöyle bir özet geçecek olursak, biraz sonra biraz daha detaylandıracağım. Adryelson defansif becerileri, hava toplarındaki hakimiyeti, oyun kurma yetenekleriyle taktiksel disiplini de olan bir oyuncu olarak iyi bir stoper diyebiliriz. Tabii ki her oyuncunun az önce söylediğim gibi sıkıntıları, eksikleri var. Onu da söylememiz gerekiyor. Tabii bu noktada neyi söyleyeceğiz? Botafogo performansını ön plana çıkartmamız lazım. 86 maçta 5 gol 1 asistle oynadığını söyleyelim. Şimdi genelde stoperleri bir de tanıtabilmek için ben kime benzer diye de bir araştırma yapıyorum. Yani oyuncunun özellikleri, stoper özellikleri kime benziyor? İşte bu noktada size biraz bilgi aktarımını yapayım. Yani efsane Brezilyalı deneyimli stoper Thiago Silva ile çok ortak yönleri var. Defansif sağlamlığı, liderlik vasıfları, topu oyuna sokma becerisi Thiago Silva'nın en önemli özelliklerinden biriydi. Biraz ağır bir stoperdi ama Adryelson da Silva gibi hava toplarında etkili ve savunmadan oyunu kurarak başlıyor. Yani garanti top atıyor, garanti pasla başlıyor. Tabii ki bu uzaklaştırmalar hariç, çünkü kişisel kanaatimi de, daha doğrusu kişisel izlenimimi de sizlerle paylaşacağım. Bir bakıma Aymeric Laporte İspanyol stoperle de benzer özellikler taşıyor. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin gündeminde ve şu anda 20 milyon euro maaş alan bir oyuncuydu. Dolayısıyla Fenerbahçe onunla ilgili sıkıntılı bir süreç yaşıyor, onu söyleyebiliriz. O da aynı şekilde pozisyon alma yeteneği, pas isabeti, oyun kurma becerisi olan bir stoper Laporte da. Adryelson oyun tarzıyla Laporte'a da benziyor. Özellikle savunmadan hücuma geçişlerde böyle bir özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Peki şimdi az önce söylediğim noktaya geleyim. Tüm oyuncuların güçlü ve zayıf yanları vardır. Güçlü yanları hava topu, kişisel olarak değil genel bilgi olarak söylüyorum bunu. Fiziksel gücü ve zamanlaması sayesinde hava toplarında etkili. Bunu hem savunmada hem hücumda yapıyor, uzaklaştırmalarda da yapıyor. Pozisyon alma ve oyunu okuma bence bir stoperin en önemli avantajı olması gerekiyor.
Oyunu okuduğu andan itibaren daha doğru yerlerde bulunuyor. Yani pozisyonunu alabiliyor. Pas yeteneği ve oyun kurma becerisi, pas yeteneğinin iyi olduğunu, geriden oyun kurarak kısa ve uzun toplarla çıktığını da söyleyebiliriz. Ve atletik yapısı ve yüksek tempoda oynamaya uygun olması da bir fiziksel dayanıklılık oyuncuya getiriyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi zayıf yanları neler? Onlardan da bahsedelim. Adryelson ani hızlanmalarda, hızlanmadan bahsediyoruz. Hızlı olmak değil de hızlanma. Hızlı forvetler karşısında zaman zaman sıkıntı yaşayabilir. Hele zaten öne çıkan oyuncuların arkada bıraktıkları boşluklara koşarken zaman zaman sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Derin savunma yapılan maçlarda handikap olabilir. Yani derinde boşluk bıraktığınız zaman handikap olabilir. Trabzonspor da bunları yapıyor ama bu riskleri de göze almak zorundasınız. Bunu Davinson da yaşıyor. Genel anlamda baktığımızda. Rakipten top çalma konusunda bazen müdahale de hatalar yapabilir, faullere neden olabilir. Çünkü biraz sonra söyleyeceğim kişisel deneyimlerimi, ayak mesafelerini kullanan bir oyuncu. Şut tehdidi yok. Zaten bu beklediğimiz bir durum. Genel anlamda hava toplarında, <clears throat> duran toplarda hücuma gittiğinde tehlike oluşturabiliyor. Ve bazı maçlarda da istikrarlı denilebilecek yapıya rağmen dalgalanmalar yaşıyor. Bu son derece normal bir durum. Bunlarda bir olumsuzluk olduğunu düşünmüyorum. Özetle şöyle söyleyebiliriz. Adryelson oyun kurma becerisi, hava toplarında etkinliği, pozisyon bilgisiyle modern bir stoper olarak karşımıza çıkıyor. Zaten tesadüfen Avrupa'ya yolu düşmez. Onu özellikle söyleyelim. Ancak hız ve birebir mücadelelerde zayıflıkları var. Üst seviyedeki rakiplere karşı dikkat etmesi gerekiyor. Bizim ligimiz için etkili bir stoper olma olasılığı yüksek. Onu özellikle söyleyebiliriz. Daha üst seviyelere çıkamaması bu zayıf yönlerini geliştirememesinden kaynaklanıyor. Yoksa az önce söylediğim gibi Thiago Silva ve Aymeric Laporte gibi çok çok önemli oyuncularla benzerlik taşıyor. Onu özellikle vurgulayalım. Peki şimdi ben biraz da kendi deneyimlerimi ya da kendi izlenimlerimi sizlerle paylaşayım. Bir kere ayak mesafesi kullanan bir oyuncu. Bu kayarak müdahaleleri, yatarak ve kayarak müdahaleleri üst düzeyde yapıyor. Hava hakimiyeti olan bir oyuncu. Yani dediğim gibi 1.84 boyuna rağmen hem hücumda hem savunmada etkili oluyor. Bu da tabii iyi zamanlama yapmak ve doğru pozisyon almakla çok alakalı. Basit oynuyor, onu söyleyebiliriz. Yani kazandığı toplarda eğer rahatlığı varsa basit oyunla topu, basit paslarla topu oyuna sokuyor. Sert ve mücadeleci, öncelik almaya çalışıyor gelen toplarda. Bu tabii savunma için çok gerçekten değerli bir durum. Doğru pozisyon almadan az önce bahsetmiştim ve savunmada disiplinli bir duruşu var. Onu da özellikle söyleyelim. Peki sıkıntı nedir derseniz onları söyleyelim. Riskli müdahaleler yapıyor çok net bir şekilde. Yani o kayarak müdahaleler, zaman zaman öncelik alma sırasında yaşanan müdahalelerde risk taşıyor. Bu da rakibin fauller kazanmasını sağlayacak önemli bir unsur. Ve benim dikkatimi çeken bir özelliği de çok fazla uzaklaştırma yapıyor. Yani basit oyun oynamak, uzaklaştırma yapmak için çok doğru ama işte mesela bir büyük takımda bu uzaklaştırmalar daha ciddi manada sıkıntı oluşturabilir. Bunları uzaklaştırmadan çok kazandığı topları daha doğru bir şekilde oyuna sokmak daha isabetli olacaktır. Buradan hani oyuna topu oyuna sokmuyor demek istemiyorum ama uzaklaştırma ihtiyacı duyduğu anda bundan kesinlikle kaçınmıyor. Büyük takımlarda bu nokta biraz sıkıntı oluşturabilir. Evet, Adryelson'la ilgili size bilgileri aktarmaya çalıştım. İşte Trabzonspor böyle bir stoper alıyor. Faydalı olur mu? Eğer uyum sağlarsa yani bugün elinde bulunduğu stoperlerin üstünde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.